Cemiyetimizin 40. yılında bu nezih ortamda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz.
Antalya'mızın 40 yıl boyunca sesi, sözü ve kalemi olarak görev yapan Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin 40. kuruluş yıl dönümü vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Burada Antalya ve Türkiye için iyi, güzel, doğru ne varsa onu desteklemekten bir an bile geri durmuyorlar. Yanlış, hatalı bir şey varsa da onu eleştirip en sert şekilde kamuoyunun önüne getirmekte de bir an tereddütte bulunmuyorlar.